Ben hiç memnun değilim. Özellikle ulaşım çok zor. Bir yerden bir yere gitmek çok zor. Mekanlar da çok pahalı. Asla öğrenci dostu bir şehir değil. İstanbul bile daha uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü en güzel mekanın bile yanında basit bir tavuk dönerci olabiliyorken Antalya'da bu mümkün değil. Hani kültür güya öğrenci caddesi ama burası da pahalı gayet.
Peki
Yemekhane de gayet pahalı <laughs> bu arada.
tam onu soracaktım. Yemekhaneye gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? altı buçuktan on dört liraya çıktı.
Altı buçuktan on dört hadi neyse diyeceğim ama ikinci basış neden kırk lira, ben bir mantık erdiremedim ve yemeklerin de o kadar lezzetli olduğunu düşünmüyorum.
Ev fiyatları da aynı şekilde çok pahalı. Yani yurtta kalmak zaten altı kişilik odalarda. Aa, ama hep kötü yanlarını <laughs> söyledik. Bence iyi yanlarını söyleyebiliriz. Kampüsü çok iyi. Topluluk günlerinden geliyoruz ve keyifliydi ve çok şeydi, aktifti.
Palmiyeler çok güzel.
Evet, palmiyeler.
Sahiller gerçekten temiz, o bakımdan, doğası bakımından güzel ama yaşam şartları bakımından kötü.
Öğrenci için zor. Evet.
Buradan bir de söylemek istediğim bir şey var. O da şu. E, bizler trafikte ilerliyoruz, sipariş taşıyoruz. Sadece sipariş de değil, canla taşıyoruz. Ayrıca bizler e, bir bireyiz. Bizim de annemiz, babamız, kardeşimiz, abimiz, bir ailemiz var. Biz günün sonunda onların yanına sağlam bir şekilde gitmek istiyoruz. Canlı bir şekilde gitmek istiyoruz yani. Ve şunu da ayrıca ekleyeyim. Biz trafikte ilerliyoruz. Evet. Bizlerden birisi sizin kardeşiniz, abiniz, e, ablanız. Burada bu arada bayan sürücüler de var. E, bayan sürücülere de değinmek istiyorum. Onlar da sorunlar yaşıyor bizim gibi. E, bizler abiniz, ablanız, kardeşiniz, evladınız, herhangi biriniz de olabiliriz. Onların bu sıkıntıyı yaşamalarını istemiyorsanız bunu düşünüp ona göre hareket etmenizi rica ediyoruz.
K Y'da yaşanan olaylar çok gündem oldu sosyal medyada. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben zaten o protestolarda olduğunda burada onların destekçilerinden bir tanesiydim. Haklı olduklarını düşünüyorum. Yani buna ses çıkması gerekiyor çünkü ihmaller öldürüyor ve ihmalin e, aldığı bir can da öyle sessiz oturup izlenesi bir durum değildir. Haklılar diyebileceğim tek şey bu.
Peki sen kendi kaldığın K Y K'da ne gibi eksiklikler görüyorsun?
Ya ben kendi kaldığım K Y K'da yemek olarak sadece büyük eksiklik görüyorum. Onun haricinde evet barınma olarak eksiklikler çok fazla. Onun sebebi de işte çok öğrenci bu hani artık ekonomik durumlardan dolayı eve çıkamıyorlar. Cart curt ama yine de bunlar haklı sebepler değiller. Daha iyi barınma koşullarında yani barındırabilirler öğrencileri. Öyle diyebileceğim şey bu ama yemekler yemekler konusu çok sıkıntı bir konu. Yani bence herkesin önüne öğrenci olarak güzel bir yemek konması gerektiğini düşünüyorum. Hakkımız olduğunu da düşünüyorum. Diyebileceğim bu.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Şahsen ben Antalyalı bir insan olaraktan söylüyorum bunu. Şu anlık bir sıkıntı çekmiyorum ancak şehir dışından gelen insanlar biraz zorlanıyor olabilirler. Turistik bir yer burası sonuçta. Ne de olsa ekonomi herkesi vuruyor. Biliyorsunuz bu durumu. Yani insanlar artık geçim sıkıntıları yaşamaya başladı.
Göreceğiz bakalım ileride neler olacak ama şu an öğrencilerin işi cidden çok zor. Yani aile evinde kalmayanlara yardım diliyorum yani yapabileceğim başka bir şey yok şu an. Ee, yemekhaneyi çok fazla kullanmıyorum şahsen ancak mantıklı bulamadım. Çünkü öğrencilerin tek yapabildiği şey yemekhaneden yemek yiyebilmek şu sıralar. Ona gelen zamlar da etkiliyor yani insanları doğal olaraktan. Yani bilmiyorum, mantıklı bulmadım ama eğer lazımsa yapılması gerekiyordu diyebileceğim pek bir şey yok.
Yani sosyal olarak çok güzel, her şey mü- mükemmel ama her şeye üst üste bir sürü zam gelmişken e, K Y K burslarına zam gelmemesi biraz durumu zorlaştırıyor bu konuda. Ve de e, yemekhaneye yüzde yüzden fazla birden zam gelmişken biz zam gibi bekliyorduk ama bu kadar yüzde yüzden fazla bir zam beklemediğimiz için biraz şaşırdık açıkçası. E, o şekilde yani sosyal olarak çok güzel her şey mükemmel ama e, maddi olarak öğrencileri biraz zorluyor çünkü her şeye zam geldi dediğim gibi. Ama e, bursumuzda hiçbir artış yok şu an. Onun için bir tık zorlanıyoruz açıkçası.
Milli Piyango bana çıkmaz. Çünkü ben harbiden nasipsiz bir adamım.
Demeyin öyle canım. Belli olmaz ne olacağı. Şans meselesi bu.
Yok, gerçekten çıkmaz. Yani ben bugüne kadar yirmi yirmi beş yıldır şans oyunları oynuyorum. Hiç bana bir şey çıkmadı.
Diyelim ki çıktı, ne yapardınız?
Ya ne yapardım? Bir kere zaten biz çok kalabalık bir aileyiz. Öyle söyleyeyim. Bunlar benim yeğenlerim. Ee, önce şahsi ihtiyaçlarımı görürdüm yani. Hani ihtiyaç olduğum şeyleri. Borçlarım var, borçlarımı öderdim. Ee, ondan sonra da bir e, aşevi olabilir. Yani insanlara hizmet verebilecek bir yer açardım. Yani fakir ve garibanların ekmek yiyebileceği, ne bileyim çalışabileceği bir yer olabilir. Hani böyle bir e, kırk elli ailenin geçimini sağlayabilecek bir yer olabilir. Ne bileyim öyle bir şey hep kafamda var zaten de ama dediğim gibi öyle bir şey yapardım yani.
O zaman inşallah size çıkar. Ben size şöyle bir kahve takdim edeyim yeğenlerinizle birlikte içmeniz için.
Gerçekten mi?
Yeni yılınız kutlu olsun efendim.
Teşekkürler.
Beş senedir bu suç etmeyeceğim diye ceza imza atıyormuş cezaevine. Ondan sebep e, komşuya dedim ki niye dedim ben şikayet etme, iftira takıyorum ana ya dedim. Komşu ne diyor biliyor musun? Çoktan seni şikayet edecek dedi, beş senedir suç etmeyeceğim diye imza ataydı cezaevinde. Şimdi de duydum bir yere işe almışlar onu bula. Hırsızın neyini koruyorsun ya? Ha FETÖ'cü ha hırsız, defolsun gitsin. Ne işi var Türkiye'de? Adam gibi duracaksa durur. Kim, hangi cinsten hangi ırktan olursa olsun. Buranın bir köyleri varmış, oradanmış asıllı. Ben bilmiyorum nerelidir. Ben buralı değilim, aslında Trabzonluyum da ben buraya geldim, geldim. Ankara'da oturuyordum. Oradan İçişleri Bakanlığı'na da gittim, şikayet ettim. Polisleri de şikayet ettim. O hırsızı da şikayet ettim. İçişleri Bakanlığı'na kadar çıktım, makamına kadar çıktım. Ee, önceki bakanın makamına kadar çıktım. Ee, buradaki şeyi polisin başını değişmişler diye duydum. Ee, daha onu takip ediyorum yani. Böyle şeye de çıkacağım. Şimdiki bakana da çıkacağım. Bu nasıl adalet, nasıl devlet? Ben tek başıma yaşama hakkım yok mu? Tek başıma yaşar suçlu muyum ben? Ya böyle ahlaksızlık olur mu ya? Benim evime ha bana tecavüz etmiş, ha benim evime girmiş, ne fark eder?
Ben evimde özgür bacağımı uzatamıyorum. Gideyim geleyim bakayım bir şey yoksa. Gideyim geleyim bakayım tabağım, çanağım, çamaşır suyumu bile varınca aldı ya. İşten atmışlar bunu. E, şey, bir kira verdi, yemek, içmek her şey bende. Çamaşır suyu alınır mı? Alınır ya. Zeytinyağımı bile aldı ya. Üstüme baş...
bin beş yüz ha, İsviçre'den geliyor.
He.
Frank dediğinize göre.
bin beş yüz frank alıyor.
Orada kiralar bildiğim kadarıyla bin beş yüz frank.
bin beş yüz lira var, bin üç yüz lira var, bin üç yüz lira, bin beş yüz.
Peki nasıl geçiniyorsunuz? Bayağı bir sorması gereken şeyleri ben...
Devlet yardım ediyor, devlet yardım ediyor.
Ne kadar yardım ediyor?
Haber bize, has, bize e, ayda yedi sekiz yüz lira e, yardım yapıyor. Benim yetmediği zaman beni aç bırakmaz, yardım ediyor. Ha, yedi yüz frank bize yardım yapıyor.
yedi yüz frank geçiyor size yani. İsviçre gibi bir yerde yetiyor yani.
Emekli olduğu zaman yaşlı yok. Benim emeklimin üstüne Aa, emekler.
Ya da Almanya'ya giriyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz.
Almanya ben gitmiyorum.
Yok işte bazı insanlar oraya gidiyor, Mönah'a gider.
Ya yapıyorum. İşte siz böyle düşüne düşüne bu hale getirdiniz.
Hayır, ben size sadece öyle aydınlatın da biz de bilelim Avrupa nasıl, bura nasıl.
He, yok. Ha, Almanya'yı bilmem. Almanya'da ucuzdu eski. Ben gidip hiç alışveriş yapmıyorum. Orada şeyler yapıyor. Başka insanlar gidiyor. Giden gider, yakın olan gümrüğe gidiyor. Gümrüğe yakın olan.
Kadarıyla hani İsviçre çok pahalı bir memleket.
Ha ben gitsem daha şey olur. İsviçre yok. Ben yüz frankla, yüz frankla. Ayda bana bin beş yüz frank kalıyor. Ayda bin lira yiyorum. beş yüz lira kenarda kalıyor.
Ablacığım sen yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum.
Orada bir torba chips on frank.
Ne? Ne? Dur dur bir dakika bir dakika. Gel.
Ben Zürih'e İsviçre'ye alışveriş, ben kendim gidip gelip iş yapıyorum. Ben iş adamıyım.
E ben o kırk beş senedir orada yaşıyorum ya. kırk beş senedir yaşıyorum ya. Ha bir torba cips on franka görmedim.
Kamera dönüyor mu?
on franka cips görmedim. Bak yalan söylüyorsun. Yalan, yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun. Siz böyle ol olduğu sürece işte böyle olur ha. Ha.
Versediler iyi ama vermiyorlar. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Baba sen şu an emeklisin ve çalışmıyorsun. Sana şu an vermeyecekler mesela beş bin lira, iyi bir şey mi?
Ben çalış çalışmayanlara da mı vermiyor?
Hayır, sadece çalışmayanlara veriyor.
Çalışanlara ver. Ben çalışan olduğum için vermiyorlar.
Çalışanlara vermiyor.
Normal yani.
Normal mi?
E normal çalışanlara sen lütfen konuşma.
Biz her şeyi hak ediyoruz ya.
O zaman haklı.
Peki sizce beş bin lira yeterli bir miktar mı?
Ya şimdi beş bin lira yeter, ülkemizin durumu da belli yani.
Hayır, niye çalışıyor diye niye e, şeyini alamıyor? Sence?
Ya çalışmayanlara veriyorlar, çalışmayanlara veriyorlar ama çalışanlara vermiyorlar. Devlet de böyle görüyor yani. Emeklisi çalışıyor, hayretten maaş alıyor. Ha verseydiler iyi yani. Vermediler ama. Önce vereceğim dediler, sonradan vazgeçtiler. Nedense bilmiyorum.